Ebony çok kötü koşullar altında hastaneye kaldırıldığında doktorlar vücudunun iyileşmesi için onu komaya sokmaya karar verdiler. Ancak bilinci kapalıyken doğum yaptı ve sağlık personeli mucize bebeği görünce şok oldu. Ebony Stevenson, Oldham'lı nispeten sağlıklı ve normal bir gençti. En azından üniversite öğrencisiyken sık sık yaşadığı baş ağrılarını saymazsak. Bu sürekli migrenler hayatını zorlaştırıyordu. Dersleri kaçırmak istemiyordu ama zaman zaman baş ağrıları o kadar şiddetleniyordu ki başını yastıktan kaldıramıyordu. iki bin on sekiz yılı Aralık ayı başlarında bir akşam hasta hissederek yatağa gitti. Her zamanki gibi elinden geldiğince uyuyacak ve hayatına devam edecekti. Ancak ertesi gün annesi onu banyo zemininde nöbete benzeyen spazmlarla titrerken bulduğunda hemen hastaneye kaldırıldı. Doktorların ne yapacaklarına karar vermesi biraz zaman aldı ama sonunda tıbbi komaya girmeyi tercih ettiler. Birkaç gün boyunca genç hastaları gerçekten de bir tür nöbet geçiriyormuş gibi görünüyordu. Uyarılmış bir komayla beyindeki aktivite sakinleştirilir. Böylece doktorlar nöbetlerin şiddetini ve nedenini ve, ve ayrıca uygun hareket tarzını daha net şekilde belirleyebilirler. Tıp uzmanlarından oluşan ekip Ebony üzerinde çalışırken annesini şoka sokan bir teşhis koydular. Bu durum rahim otolitleri olarak biliniyor. Bu da bu genç kadının iki rahmi olduğu ve ikincisinin ilkinin arkasında gizlendiği anlamına geliyordu. Bu rahimlerden yalnızca biri fallop tüpüne bağlıydı. Aslında bu fallop tüplerinin yumurtaları rahme taşıdığı için bu hastanın hamile kalma şansının düşük olduğu anlamına geliyordu. Ancak ilkinin arkasındaki ikinci rahim bir sır ve büyük bir sürpriz barındırıyordu. Neredeyse miadını doldurmuş bir bebek gölgelerde saklanıyordu. Great Manchester Hastanesi'ndeki doktorlar komaya girmeden önce kimsenin onlara kızın hamile olduğunu söylememesine şaşırdılar. Bu kıza yardım etmek için mücadele eden sağlık ekibiyle paylaşılacak bilgilerin çok önemli bir parçasıydı. Ancak Ebony'nin annesi bebek hakkında hiçbir şey bilmediğine ve kızının da hamilelikten tamamen habersiz olduğuna yemin etti. Öncelikle son birkaç ayda sadece biraz kilo almıştı ve gözle görülür bir şişliği yoktu. Ancak düzenli adet gördüğünü açıkladı. Ancak doktorlar ona kanamanın diğer rahimden gelmiş olması gerektiğini söyledi. Nöbetlerin nedeninin tespit edilemeyen hamilelik olduğunu tahmin eden ekip, bazı tıbbi tetkikler yaptıktan sonra Ebony'nin preeklampsi geçirdiğini belirledi. Bu durum yalnızca hamilelik sırasında ortaya çıkar. Tansiyonun endişe verici boyutlara ulaşması ve plasentanın yırtılması hem bebeğin hem de annenin hayatını tehlikeye atabilir. Artık zaman çok önemliydi. Doktorlar acil sezaryen yapmak zorunda kaldı. Ebony'nin annesi Sherry, kızının hamile olmadığını hala kabullenmekte zorlanıyor olsa da doktorların devam etmesi için onay vermek zorunda kaldı.
İlk kasılmanın başlamasından yaklaşık üç saat sonra yedi kiloluk on onsluk bir kız bebek dünyaya getirdiler. Yaklaşık üç buçuk kiloluk bir bebek oldukça sağlıklı bir boyuttadır. Ancak doktorların endişelenmesinin bir veya iki nedeni vardı. Öncelikle annesinin hamilelikten tamamen habersiz olması nedeniyle beslenme ve alkol alımına dikkat etmemiş, faydalı takviyeler almamıştı. Ebony de oldukça sportif bir kızdı ve tüm hamileliği boyunca bebeğinin karnındaki güvenliğini sağlamadan egzersiz yapmıştı. Bu nedenlerden dolayı doktorlar ona bazı testler yapmak zorunda kaldı. Üç gün sonra Ebony nihayet komadan çıktı. Gözlerini ilk açtığını gören hemşire, tüm reflekslerinin ve vücut tepkilerinin normal olduğundan emin oldu ve hemen nöbetçi doktora hastanın bilincinin açık olduğunu bildirdi. Ebony'yi kız çocuğu için ilk tebrik eden oydu. İlk başta doktorun onu başka biriyle karıştırdığını düşündü. Bir kız çocuğu getirip göğsüne koyduklarında hastanedeki herkesin deli olduğunu düşündü. Hamile bile değildi ve sadece üç gündür baygın olduğunu söylüyorlardı. Bu kadar kısa sürede nasıl hamile kalıp çocuk doğurabilmişti? Ancak doktor iki rahmi olduğunu ve tüm bu süre boyunca vücudunda küçük bir hayat sakladığını söyledi. Birkaç dakika içinde Ebony, rahatsızlığının tespit edilemeyen bir hamilelikten kaynaklandığını ve son üç gün içinde anne olduğunu kabul etmek zorunda kaldı. Ebony'nin tamamen bunalmış olması sürpriz değildi. Henüz on sekiz yaşındayken çocuk sahibi olmak isteyip istemediğine bile karar vermemişti. Bebeğin babasıyla istikrarlı bir ilişkisi yoktu ve düşünmesi gereken çalışmaları ve kariyer yolu vardı. Ama artık o, bunun tüm sorumluluklarını taşıyan bir anneydi. Ancak kız çocuğunu kucağına aldığında mükemmel olduğunu düşünmeden edemedi. Bebekle bağ kurmak ve kafasından geçen düşünceleri işlemek için biraz zamana ihtiyacı olacaktı. Ancak bu arada mucizesine verecek güzel bir isim buldu. Sürpriz bebeğine Elodie adını verecekti. Ebony süreci üzerinde çalışırken doktorlardan biri yanına geldi. Küçük kızın sağlığı konusunda biraz endişeliydi. Refleksleri ve uyanıklılığıyla ilgili bir şeyler bozuk görünüyordu. İlk olarak Ebony'ye hamilelik sırasındaki yaşam tarzı hakkında sorular sormaya başladı. Doktor bunu söylediği anda gözleri şaşkınlıkla açıldı. Korktukları gibi alkol almaktan ya da kaçınması gereken yiyecekleri yemekten kaçınmamış ve egzersizlerini durumuna göre ayarlamamıştı. Endişenin ikinci nedeni ise preeklampsinin bebekte kardiyovasküler, metabolik ve nörolojik hastalıklar gibi çeşitli tıbbi sorunlara neden olabilmesiydi. Öğrenme bozuklukları, serebral palsi, epilepsi ve hatta sağırlık veya körlükten muzdarip olabilirler. Bu nedenle izin verirse birkaç test daha yapmak istediler. Tartışma Ebony'yi kargaşaya sürükledi. Küçük kızının mükemmel olmamasının nedeni, kendisi ise kendini nasıl affedebilirdi ki? Ona göre bebek iyi görünüyordu. Ancak kendisine sunulan yeni bilgilerle bir kez daha bunalmış hissetti. Ancak bu sefer tamamen farklı nedenlerden dolayı. Artık o bir anneydi ve bebeği için iyi kararlar vermekten sorumluydu. O anda fark ettiği şey kızının sağlıklı ve mutlu olduğundan emin olmak için elinden gelen her şeyi yapacağıydı. Ta ki son gününe kadar.
Elodie'yi test için götürdüklerinde Ebony hıçkırıklara boğuldu. Hala hamile olduğunu anlamaya çalışıyordu ve bunu hiç bilmiyordu. Ayrıca Elodie'nin doğumuyla komadan uyanması arasındaki sürenin kızının sağlığı üzerinde herhangi bir olumsuz etkisi olup olmadığını da kendine sordu. Duygusal bağ eksikliğinin bebeğin sağlığında ve anne ile çocuk arasındaki ilişkide derin bir rol oynayabileceğini duymuştu. Sonunda Elodie'yi ona geri getirdiler ve o da onu kalbine yakın tuttu. Bebek biraz solgun görünüyordu ve sessizdi. Artık yapması gereken tek şey testlerin sonuçlarını beklemekti. Yaklaşık üç saat sonra odaya iki doktor inanılmaz bir haberle geldi. Elodie'nin sağlığı mükemmeldi. Uykululuk ve uyuşukluluk koma başlatıldığında Ebony'ye uygulanan ilacın yan ürünleriydi ve bu bebeğin sistemini birkaç gün içinde çözecekti. Beyin ve kalp fonksiyonları optimal düzeyde test edildi. Genç anne ve bebeği birlikte hayatlarına başlamak için o günün ilerleyen saatlerinde hastaneden taburcu edildi. Yaşadığı şoka rağmen Ebony ve annesi hayatlarının bu yeni ve beklenmedik bölümüne adım atmaya ve bu mucize bebeği ellerinden gelen en iyi şekilde yetiştirmeye hazırdır. Ebony ve Elodie'nin öyle hoş bir tınısı var ki, neredeyse ünlü bir şarkının sözleri gibi ve beklenmedik bir şekilde doğmuş olsa da ilişkilerinin sonsuza kadar uyum ve koşulsuz sevgiden ibaret olacağı umudunu taşıyorlar.